Ayrılık, dönüşü olmayan bir nehir. Yalnızlık, yıkılmış bomboş bir şehir. Kaç sevda kül oldu böyle kim bilir. Gözyaşı kal diyor, yıllar ise git. Ne zaman sen gelsen aklıma, acı bir tebessüm gelir oturur dudaklarıma. Notasız kırılmış melodilerin gurur sesi geliyor kulaklarıma. Bir kuş düşüyor daldaki yuvasından, çırpınarak sıcak avuçlarıma. Ne zaman sen gelsen aklıma, ne zaman seni düşünsem, kaldıramayacağım bir ağırlık çöküyor yapraklarıma. Umutlara taş basıyor, yokluğun kar düşüyor henüz tomurcuk umutlarıma. Her gün ayaza ulaşan, dost akraba tanımayan, yalnız senin için yaşayan, aşık bir serseriyim. Yer yurdum belirsiz, yaşıyorum ümitsiz, mekan etmiş meyhaneyi çaresiz. Her gün içen bir serseriyim. Nerede akşam orada sabah ederim. Yer yurdumdan bir gün ölür giderim. Şansa kadere isyan ederim. Günahkar bir serseriyim. Kim sever bu serseriyi? Hayatın cilvesine bahane, benim gönlüm serseri ise bundan sana ne? Gözleri meyhane kumarhane, bilmezsin güzelim, serserilik ne şahane. Ey güzel kız sil o gözündeki karanlık eseri. Karşındaki serseri sen gibi bir kızın eseri. Cebinde yok şarap parası, göğsünde var 21 jilet yarası. Bu da o kahpe kızın hatırası be güzelim.